Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, çok değişik güzel bir oyun oynayacağız. Oyunumuz şöyle. Gözümüzü maskeyle, siyah maskeyle iyice kapatacağız. Burada Defne'nin değişik değişik eş- eşyaları var.
Malzeme, malzeme eşya.
Bunları yukarıdan masaya bırakacağız.
Ve seslerinden ne olduğunu anlamaya çalışacağız.
Evet, seslerinden ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Arkadaşlar bu videoda beraber bir oyun oynayacağız. Siz de benden sonra Defne oynarken gözlerinizi kapatın ve cisimlerin sesleri dinleyerek ne olduğunu bulmaya çalışın. Ee, bakalım beni veya Defne'yi geçebilecek misiniz? Yoruma da kaç tane e, bildiğinizi yazın. Hadi bakalım. İlk kim başlasın?
Sen!
Ben başlıyorum ilk. O zaman gözümü güzelce kapatıyorum. Hiç görmeyecek gibi.
Kapat bakalım gözleri.
Evet, şu an şu an gerçekten ışığa bir ışık görüyorum ama buraya bakınca hiçbir şey görmüyorum.
Burnunu niye kapattın?
Evet. Başlatabilirsin. Suluk.
Yuvarlandığı için bildin yalnız.
Evet. Bu ne lan? Ee, bir dakika. Ee, şey. Neydi şu? Şakir.
Hayır bilemedim, kolonya.
Aa, tamam, bilemedim.
Ay.
Şey bu. Taç. Bunu zaten sesini duydum.
Evet, bildin.
Bu Şakir.
Doğru.
Yes. Gösteriyor musun kameraya?
Evet.
Çıngırak. Sesini duydum. Attın mı?
Evet.
Duymadım bir daha. Ee, yapışkan. Yapışkanlı pembe kağıt.
Evet doğru.
Ay, hiçbir şey görmüyorum. Aa, bu ne lan? Ee, kalem.
Doğru.
Bir daha atar mısın? Hemen. Kredi kartı.
Doğru.
Bu ne ya? Bant.
Doğru. E bir, bir dakika durabilir miyiz?
Yes. Ne oldu?
Bir dakika durabilir miyiz?
Dur bitsin benim eşyalar.
Tamam.
Bu ne? Tarak mı?
Hayır doğru bil bilemedin, kalem.
E tek, sen kalemi atmamış mıydın?
Hayır, bu annemin kalemlerinden biri.
Ha, iyi tamam.
Tarak.
Hayır, saat.
Aa, tüh.
Tarak yok ki.
E, tarak vardı.
Yok.
Bitti mi?
Hı?
Taş.
Doğru. Başka yok ki.
Bitti mi?
Evet.
O zaman çıkartıyorum. Üf, çoğunu bildim galiba. Onu videoda zaten göreceğiz. Evet, şimdi sıra sende. Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi seslerden cisimlerin ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Şimdi şunların hepsini dolduralım.
Bak, tarak yok cidden.
E, tarak vardı biraz önce. Nereye gitti tarak?
Yok, ben buldum.
Tamam, boş ver, boş ver. Şöyle gel bakayım. Defne'yi şöyle böyle bağlıyoruz.
<laughs> Burnum tatlı olmasın.
Küçücük burnun dışarıda olsun. Görmüyorsun ama değil mi? Ha?
Hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi cisimleri tek tek atıyorum. Bakalım Defne bilebilecek mi? Biraz sesini çıkartmadan atmam lazım ki. Atıyorum.
Hmm, kredi kartı.
Aferin kız. Kredi kartını bildi hemen. Bunu çok zor biliniyor. Ben de bilemedim bunu.
Hmm, Şakir.
Hayır. Kolonyaydı. Bunu, bunu, bunu bilemiyoruz.
Hmm, taç.
Evet. Defne de galiba beni yenecek mi? Burcu, Defne beni yenerse çok üzülürüm. Atıyorum.
Suluk. Çok fazla ses çıkar.
E, evet. Doğru. Atıyorum.
E, yapışkanlı pembe kağıt.
Yenecek mi ya beni?
Hmm, Şakir.
Hayır. Banttı.
Oh, tamam.
Aslında ne olduğunu söylememek lazım. Çünkü atıyorum.
Bant.
Hayır.
Şakir mi?
Kalemde.
Hı.
Atıyorum.
At. Şakir.
Evet. Şakir'i bildi. Atıyorum.
Hmm, bu ne ya? Bu ne be? Taş.
Hayır. Saatte.
Ee,
Hem de kitili.
Şimdi taş.
Atıyorum.
Taş.
Hayır, çıngıraktı. Nasıl bilemezsin bunu? Evet, son bir tane kaldı. Atıyorum.
Taş.
Evet, taş. Ama çıngırağı bilemedin. Çıkartabilirsin. Arkadaşlar galiba büyük ihtimal ben yendim. Şimdi videoyu yaparken, videoyu editlerken kimin yendiğine bakacağız. Ee, Defne bazı şeyleri t- bildi ama çıngırağı bilemedim mesela Defne. Baksana zaten azıcık.
İyi günler arkadaşlar. Bye bye.
Bay bay.